Cemil konusunda seninle aynı kanıyı paylaşmıyorum. Cemil çürümenin, yozlaşmanın en yoğun biçimini yaşıyor. Bence kurtuluş mümkün değildir. Boşuna çaba harcıyorsun.
Arkadaşım bu adam. Onu o bataklığın içinde bırakmak içimden gelmiyor.
Bakalım onun içinde bataklık mı orası? O yaşadığı hayattan memnundur. Sonra niye değişsin Cemil? Niçin değişsin? Bence senin tavrın yanlıştır arkadaş. Adamı kendi haline bıraksan daha iyi edersin. Çünkü bir adamı şartlarından soyutlayıp düşünemezsin. Onun şartları yaratmıştır bugünkü Cemil'i ve ancak şartlarının değişimiyle Cemil'in değişimi mümkündür. Fakat senin anladığın gibi bir değişimi Cemil'den beklemek yanlış olur. Cemil kurtulmayacaktır. Sonra Cemil'le uğraşmak bizim işimiz de değildir. Kimdir bugün Cemil? Sınıf değiştirmiş, bozulmuş, çürümüş bir adam. Biraz gerçekçi ol. Eski alışkanlıklarından kurtul. Sınıf açısından bak olaylara.
O da özünde bir köylü değil mi?
Şimdi değil. Biz kimlerle uğraşmamız gerektiğini iyi saptamazsak, yanılgı ve yenilgi bizim için kaçınılmaz olur. Biz her adamı doğru yola getiremeyiz arkadaş. Elimizde değil bu.
Melike için ne düşünüyorsun?
Güzel bir kız ama o kadar. Dünyadan habersiz bir bülbül kuşu. Başka türlü de olamaz zaten. Olabilir mi?